Size bir askerlik anımı anlatayım. Askere gidenler bilir. Koğuşlar genelde büyüktür ama küçük koğuşlar da var. Ben tabii moral ekiplerinde olduğum için bizim koğuş küçüktü. Büyük koğuşlarda böyle bir şey olur mu bilmiyorum tabii ki. Bağırırlar sabah. Hayvan gibi bağırırlar. Koğuş kalk! Böyle sabah duyduğun ilk ses odur. Koğuş kalk! Sanki böyle, sanki bir yerlerde bir şey oluyor böyle. Öyle uyanıyorsun. Koğuş kalk! Bunu da böyle kendine görev edinen o genç askerler daha da canının dişine takıyor. Koğuş kalk böyle, yani ses duymuyorsun böyle, bademcik görüyorsun. Öyle bir şey. Terhis olacağımız zaman dur dedim ben bir güzellik yapayım. Nöbet de bana gelmişti o hafta. Sabah böyle koğuş ufaktı tabii, 30 kişi falan. Herkesi tek tek şöyle uyandırdım, şöyle dokunarak. Günaydın, günaydın, hadi uyanma vakti, günaydın. Benimle orada asker olan arkadaşlarım belki hatırlar, bilmiyorum. Yemin ediyorum her uyanan şöyleydi. Uyanıp şöyle oldular. Gülümsediler. Kapının başında durup şöyle de yapabilirdim. Koğuş kalk! Orada hiç kimsenin sesi benden yüksek çıkamazdı. Tercih etmedim. Ve inanır mısınız öyle sakin uyandılar ki. Dedim oğlum aferin, güzel bir şey yaptın. Keşke bu davranış modelini her zaman ilke edinsem ve ülkede keşke böyle olsa. Ama tabii olduğu kadar. Ne yapalım? Güzel bir gün diliyorum.